Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <clears throat> 4 Kasım Pazartesi günü. Bakalım boğalar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Yavaş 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 hayatınızı oturtturacaksınız artık. Para kapılarınız 15-20 gün demez açılması. 15-20 güne kadar bir değişiklikler olacak. Ondan sonra tadını çıkartacağınız çok şeyler var. Birinin kayığına binmiş gitmiş, sizden vazgeçmiş biri var. 4-5 kişi bir araya gelip toplanacaksınız. Önemli bir konuşmalarınız olacak. Adım adım sizle konuşmaya gelen birisi de var karşınızda. Adım adım gelip konuşacak. Önemli bir konuşmalar olacak senin adınıza. İşlere çok kafanız yorulmuş. Kiminizinki 10-15 güne kadar açılacak. Kiminizinki 1 Ocak'tan sonra açılacak. Yani 1 Ocak'tan itibaren açılacak. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Her şeyiniz dört dörtlük olacak diyebilirim. Şu ara aşk falan da gözünüz görmüyor sizin. Tabii ki o eksiklik var hayatınızda ama şu an ön plana geçen gene hem kariyer hem para hem de geçim derdi. Borcu borçla kapatıyorsunuz şu an. Birinizin bir kredi kartı mı, kredi mi borçları mı var artık, borcu borçla kapatıyorsunuz. Kendi kendinize ufak bir böyle bir tedavi, böyle kendi kendinize gidip bir kontrol olacaksınız. Ufak bir tedaviniz var. Asılmış suratlar görmekten bıkmışsınız artık. Yani sağa bakıyorsunuz asılmış surat, sola bakıyorsunuz asılmış surat. Bir korkuyla yola gideceksiniz ama korktuğunuz başınıza gelmeyecek.
Gün güne gün güne uzaklaşan birisi var sizden. Daha yakınlaşacağına uzaklaşıyor da moral bozukluğundan. Bazı şeyler yolunda gitmediği için. Her şeyi birazcık şeye salacaksınız. Zamana bırakacaksınız. Ondan sonra toparlanma olacak. Evet, bir erkek yüzü çıktı. Çok bıkmış bir bayanın çok mesaj yazmasından. 150 tane mesaj. Hiç durmadan, bu bir alışkanlık. 150 tane mesaj yazmasından dolayı bıkmış. Yani sanki bir engel koyacak gibi duruyor. Yani böyle çok sık görüşmeyi sevmeyen bir kişi gibi duruyor. Bir alışveriş gözüktü size, mecburi bir alışveriş. Alacağınız, yapacağınız, kimleri alacaksınız, neler yapacaksınız, giyim mi alacaksınız, takım mı alacaksınız? Bir alışveriş gözüktü size. Kendinizle bazen çok gurur duyuyorsunuz. Yani her ne kadar da büyük sıkıntılar da yaşasanız, yani nereye geleceğinizi, ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz aslında. Yapamadıklarınızı yapacaksınız. Şu ana kadar gerçekleştiremediğiniz bazı şeylerin hepsini gerçekleştireceksiniz. İçinizde uhde kalan her şeyi yapacaksınız. İçinize attığınız çok şeyler var. Bir de alacaklarınız da var. Gelmeyen bir paralarınız da var sizin. Biraz da bu canınızı sıkıyor aslında. İnadından vazgeçmeyen de bir bayan yüzü çıktı. Hiç kimseyi dinlemediği gibi bir çuval inciri her defasında berbat ediyor. Yani bir sabır istiyorlar, bir karşısındaki kişi mi ya da aile mi, kimlerle ne inatlaşma oluyor ama yani bir sabredeceğine bir sanki bir tarih veriliyor, sabret diyorlar. Dinleyecek hiçbir tarafı yok, kulaklarını tıkamış, bir çuval inciri berbat etmiş, oturup ağlayan kendisi şimdi. İşle aşkları siz birbirine karıştırmışsınız. İş ve aşk birbirine karışmış vaziyette. Neşeniz de moraliniz de günden güne tavan yapacak. Birini hastaneye götürüp getireceksiniz ama ufak tefek bir şey, ciddi bir şey değil gibi.
Sadece muhabbet etmek için arayacak birisi var sizi. Yani iş için veya farklı bir şey için arayacağını düşündüğünüz kişi sadece muhabbet için. Muhabbet için arayacak sizi. Bir saat görüşmeniz olacak sanki. Bir tecrübeli bir yerden işlerle, güçlerle, özel hayatınızla ilgili bir bilgi alacaksınız. Çok görmüş, çok yaşamış, çok tecrübeli bir kişiden. Yani bir nevi dinleyeceksiniz ama belki kendi dediklerinizde sonra uygulayabilirsiniz yine. Çünkü nerede olduğunuzu bazen kestiremiyorsunuz. Mantıklı bir şeyler mi yapıyorum, mantıksız şeyler mi yapıyorum diye. Çevreniz gitgide gitgide değişecek. Yani çok büyük bir kısmı üst düzey olacak. İşbirliği yaptığınız kişiler, belki sosyal çevrenizdeki kişiler hep üst düzey olacak. Bu tarafta da aile dostlarınız, akrabalarınız yine görüşmeye devam edeceksiniz. Sizi seven kişiler zaten zirveye çıkartacak sizi. Sizin aşağılarda kalmanıza müsaade etmeyecekler. Yelkenli bir gemi çıkmış. Deniz yolculuğunuz var. Gidip de bir baba evinde, anne evinde kalamıyorsunuz. Yani memleketinizi özlüyorsunuz ama kalacak bir yeriniz yok. Bunu yapacaksınız. İçinizde çok uhde kalmış. Çok büyük böyle bir ev yaptıracaksınız siz oraya. Gittiğiniz zaman, kapıyı açtığınız zaman girip kalma ihtimaliniz olacak. Çok zorunuza giden şeyler var. Yani kendi kapınız olacak orada gittiğiniz yerde. Bir başkalarının evinde kalmak zorunda kalmayacaksınız. Biriniz teknede çalışacak sizin. Bu tarafta da inşaat çalışmaları var. Sanki böyle ev yaptıracaksınız ya da işleriniz bir anda inşaat işleriniz veya satışlarınız bir anda kapılarınız açılacak, zirve yapacak. Bir anda açılacak. Şu an böyle cebinize giren her ay düzenli bir para var. Bu maaş gibi bir şey. Sizin için 1 Ocak'tan itibaren mükemmel girişmeler olacak. Umduğunuzdan fazla hem de üst düzey. Şu an her ne kadar da içinizi karartmış da olsanız çok güzel gelirleriniz olacak sizin. Bereketiniz artacak.
Sizin sinir sistemlerinizi bozmuşlar. Gergin kişilerle otura kalka otura kalka, mutsuz kişilerle otura kalka sizin de ruh haliniz değişmiş. Konuşulmayan şeyler yılbaşında her şey konuşulacak. Maddi, manevi, aşkla alakalı bazı şeyler. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.